Yeni sezonda kaptan bizle birlikte rank kasacak. Full time ciddi anlamda kasacak.
Evet evet.
Dönüyor oyun artık. İşte bir gel dedik, konuşalım böyle. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Konuşuyoruz işte biz de.
Aynen bir gel misafir edelim, takılalım falan.
Aynen takılalım. Azıcık da gönlü var, yayıncılığa başlayası var gibi ama yani ne yapar bilmiyoruz.
Gönlüm azıcık yok. Tam var, çok fazla var.
Çok fazla var.
Gerçekten çok fazla var. Ya eskilerden muhabbet ettiğim insanlardan.
Ama şöyle bir gerçek var. Biz senle, ben biz sana iki yıldır başla, başla, başla.
Doğru evet.
O kadar çok fırsat verdik ki sana.
Doğru, kaç defa söyledi. Kaç defa söyledi gerçekten hakkını yemem. Kaç defa da söyledim sana hakkını yemem diye. Ya şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi ben ne kadar da olsa tamam belki bu iş benim yapabileceğim bir iş olabilir. Belki benim devam ettirebileceğim bir iş olabilir. Beraber bir şeyler yapabileceğimiz bir iş olabilir. Ama benim okulum vardı, üniversitem vardı ve ben onların yayıncı hayatlarına başladıkları zaman benim okul hayatım biraz sekteye uğramış durumdaydı. Çok boşlamıştım. Sınavlarımı falan e, çok kötü geçiriyordum. Biraz okula e, ağırlık vermem gerektiğini biliyordum. Yani ağırlık vermem gerekiyordu. Bitirmem gerekiyordu okulu artık yani. Çok uzamıştı çünkü. Onun dışında K P S S de vardı. Yani bunların hepsini ben bir arada bırakıp şey yapmak istemiyordum.
İki yıllıktı değil mi o? İki yıllık, iki yıllık okudun.
İki yıllıktı.
Beş yılda mı bitirdin?
Bokunu çıkardım aynen.
Beş yıl, altı yılda bitirdi. <laughs> İki yıllık. Altı yıl mı beş mi?
Altı yıl mı? Sekiz yıl.
Sekiz mi?
Sekiz yıl.
Sekiz yoktur be.
Tabii rektör geldi dedi en son sen okudun dedi iki yıl bu sefer.
Ya saçmalama, kaç yılda bitirdin cidden? Altı değil mi?
<laughs> Beş yıl.
Beş yılda bitirdi.
Beş.
Biliyorum ben.
Beş yıl. Az dedi salla okudum arkadaşlar.
Oğlum her gün, her sezon diyor kanka diyor işte diyor üniversite bitecek falan.
Beş yılda bitirdim.
Ulan bir sene geçiyor, iki sene geçiyor. Lan oğlum kaç sene bu üniversite diyorum ben ya. İki yıllık okuyorsun alt üstü.
Abi bir şey okumak içimde yokmuş ha. Vallahi.
Lan itlik puşluğa gidiyorsun sen oralara.
Okumak içimde yokmuş ha. Aga ne yapalım. <laughs> Ama son zamanlarda dediğim olay gerçek. Ben o zaman artık bitirmeye oynamasaydım beni okuldan atabilirlerdi bile.
Allah Allah.
Azami öğrenim süresini dolduruyordum ben artık. Öyle bir öğrenim süresi var evet.
Öyle bir şey var mı?
Rektörlüğün kurallarında geçiyor.
Yani belirli bir müddet buradan geçemezsen
Tabii ondan sonra istersen trilyon ver okula, seni yine tutmaz.
deneyelim mi?
Bitti ki kanka, aldım diplomamı.
O zaman denememize trilyonlar, trilyonların cebinde kaldı kanka.
<laughs> Bitti. <laughs> Yani diyor ki trilyonlarımız var yani. Hani dökülüyor şu an bende.
Gözlükler kaç numara demiş.
Gözlükler yedi numara arkadaşlar, hiç sormayın ya.
Niye çizdirmiyorsun?
Kanka uymuyor benim gözle. Her göz çizdirilmiyor.
Bak bir şey diyeceğim sana. Benim Serkan var kuzen. Az sonra bir dinle.
Her göz çizdirilmiyor kanka.
Serkan var kuzen gelecek.
Hı hı.
Tamam, o çizdirdi.
Her göz çizdirilmiyor kanka. Bak gözün üstünde bir tabaka var.
Tamam, onun çok tanıdığı doktorlar var kanka.
Yok ben İstanbul'da üç dört tane profesöre gittim. Ankara'da iki tane gittim. Harbi söylüyorum. Diyarbakır'da gittim ki Diyarbakır'da olan profesör ülke çapında çok ünlü, gerçekten gelişmiş profesör.
Hı.
Kendini aşmış bir profesör. Şöyle bir şey var şimdi, her göze gerçekten uymuyor.
Arayıp soralım mı kuzene?
Ben anlatayım bak kanka. Gözün üstünde bir tabaka var. O tabaka çok ince olduğu zaman çizdirilmiyor. Riske giriyor. Ufak da olsa bir risk oluyor. O ufak da olan risk alınamaz yani.
Dur bir.
Şimşek çakıyor.
Yavaş git.
Bak ya hayır Önder.
<laughs> Dikkat et.
Önder e, miyop çizilmiyor demişsin de miyop da çiziliyor diye biliyorum ben. Ya, o miyoplukla alakası yok onun.
Ya bilen arkadaşlar e, aydınlatırsa gerçekten çok sevinirim. Benim bildiğim ve doktorun da söylediği, araştırdığım kadarıyla da değişiyor kanka, evet.
Ama teknoloji değiştiriyor kanka günden güne.
Ama mesela dediğim gibi bak, üstünde bir ince bir tabaka olduğu zaman, o tabaka kalın olduğu zaman çizdiriliyor.
Oh böyle daha iyi.
Dinliyor musun beni?
Dinliyorum ben seni, dinlemez miyim manyak? Üstüne bir tabak olduğu zaman çizdiriliyor.
Tamam, aynen.
Ana.
Sen tamamladın, eyvallah. <laughs>
Sen adam bizim chat aptal değil, on defa anlatıyor. Adamlar anladı lan.
Ya araya bir şey girdi diye anlatmak istedim. Murat geldi gitti ya.
Ha. Kafam çok başka yere girdi. Araya bir şey girince kafa başka yere gitti benim. Ben yanlış düşündüm.
Ben anlamadım seni şu an.
Ben optikçiyim ya.
Bu kim diyenler arkadaşlar. Kanka sen anlatsana bu kim var.
Bu neyi? Bir şey diyeyim mi? Biz ilk kaosu şey ben seninle tanıştım ya.
İlk aynen.
Doch diyor hep, Doch diyor ki hep Gazi şey diyor.
Facebook'tan.
Biz birlikte ilk tanıştık. Ben seninle tanıştım.
Gazi ile de çok yakın tanıştık ama Gazi ile sonradan.
Gazi ilk bir gün ya da ilk bir gün sonra.
Aynen aynen. E, önce de aynı arada çok çok az bir zaman var.
Bak senle mesela örnek veriyorum. Bugün tanıştık biz seninle. Bir gün sonra da Gazi ile tanıştık.
Aynen, çok az bir zaman var.
İki gün sonra da büyük ihtimalle Doh'la tanışmışızdır.
Aynen aynen, ilk, ilk dördümüz.
Yani üç günde tan- birbirimizi bulduk.
Ya kim bu diyen arkadaşlar kısaca şöyle özetleyeyim. Bu P U B G global, globale çıkmadan önce Çin sürümü vardı. Zaten Çin e, üretimi olduğu için.
Bir saniye. Bu arada sadece biz Kaptan'la Çin sürümünde oyun oynadık.
Sonrasında
Asla oynamadık.
abartma. Ona az mı birinci şahıs kastık?
Allah oynamadık.
Az mı kreve girdik?
Sen de greve girdik mi biz?
Kaç defa kreve girdik?
Hatırlamıyorum. Çok hızlı davrandı.
Her neyse o zamanlar e, Facebook'ta bir tane grup vardı.
Anlat.
P U B G Mobile Türkiye grubu mu ne, hatırlıyor musun?
Hmm. Hmm.
Oradan ben o gruba girdim. Oynayan arkadaşlar var mı yok mu diye Cihan da o sıra araştırıyormuş zaten. Oradan bulduk birbirimizi. Bir tane WhatsApp grubu kurulmuştu. Kim kurmuştu hatırlamıyorum da.
Doh.
Kalabalıktı.
Doh'tur.
Kalabalıktı. Ondan sonra biz ayrıldık o gruptan. Oynaya oynaya ayrıldık. Ben de Cihan orada tanıştık.
Çünkü o çocuklar oynayamıyordu.
Aynen çok oynayamıyor. Biz hayvan gibi oynuyorduk.
Ben kimseyle oynamadım bile. Konuş, ben orada atıyorlardı kill mesela on kill almış altmış. Lan ne on kill? Biz otuz kill otuz kill alıyorduk bot ölüm.
Bot öldürüyorduk. Bot öldürüyorduk. Biz rütbe kasıyorduk orada ya. üç yüz elli, üç yüz elli pingle rütbe kasıyorduk.
Oo, bir şey diyeceğim sana. Bak hatırlıyor musun? Orada biz Elmas Ligi'ndeydik. En çok da Elmas bir vardı.
Elmas bir vardı o zaman en yüksek.
En yüksek elmasları da biz de Elmas Ligi'ndeyiz ama bak nasıl puan win alıyoruz.
Sen düşün.
Elmas Ligi'ndeyiz. Hatta Plat Ligi'ndeyiz.
Da artı beş, artı beş, yemin ederim hiç şakamız yok.
Artı beş veriyordu. yedi veriyordu.
Artı beş veriyordu.
Bak.
Bir de fightlar gerçekten bot yokmuş gibi bir oyundu.
Bir şey hatırlarsan bir ara sen neydik bak ben hatırlıyorum. Poçinki tepesindeydik.
<laughs> Senle ben onu hiç unutmuyoruz ama.
Kaç kilo bak kaç kişi vardı?
Ya ön taraf bak, önümüzde yüz metre ileride bir takım, sağımızda bir takım vardı, solumuzda bir takım vardı.
Değil mi?
Orada biz çıldırmıştık. Lan dedik ne oluyor, nereye düştük?
Değil mi? Ama Çin sürümü çok kalabalık ve güzeldi.
Çok abi. üç yüz elli pinkli oynuyorduk kanka biz orada.
Ama ortalığı dağıtıyorduk biz yine.
üç yüz elli pinkli oynuyorduk harbiden. Ondan sonra globale, global çıktı. Hepimiz globale geçtik de ben o sıra biraz geç geçtim. Çünkü orada globalde şey yoktu. Üçüncü şahıs, birinci şahıs yoktu. Ben sevmiyordum üçüncü şahıs. Hala da sevmiyorum. Yalan değil. Ben hep birinci şahıs oyuncusu olmuşum. Hep birinci şahıs oynarım, severim. Birinci şahıs yoktu diye ben globale geç geçtim. Oynamadım globalde fazla.
P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Çok soran var. Bekleyin azıcık.
Evet. Biraz muhabbet edelim dedik, evet.
İki muhabbet edelim. Hı.
Nasıl tanıştığımızı anlattık zaten arkadaşlar. Evet, odaklamıyor kamera.
Birazcık. Bak şu an odaklıyor.
Bak biraz öne doğru geçsem. Aa bak şu an odakladı. Gördün mü mal gibi gülüşü? <laughs> Kaptan kaslar yarıyor mu? Kas yok kardeşim.
Ya yapma bari kanka ya.
Ama şuraları çalışıyorum ha.
O zayıflıktan.
Kanka bir buçuk aydır spor yapıyorum. Harbi söylüyorum.
İna, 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 inananlar bir inandım yazsın.
Ha bir buçuk bir buçuk yıldır yapıyormuşum gibi değil mi? Bir buçuk aydır spor yapıyorum.
İnan, katılıyorum.
<laughs> Çok hızlı geçiyor ha chat, ben okuyamıyorum.
Ben okuyorum çoğunu. Önemli şeyleri okuyorum. Bunlar mesela kaçırmıyorsun.
Alışmışsın aynen.
Bu sorunun cevabını kimse bilmiyor ki.
O sorunca biliyoruz kanka.
Kaptan Antalya'ya taşınacak mı sorusunun cevabını kimse bilmiyor.
Biliyorsun kanka artık. <laughs> İnandık diyoruz. <laughs>
Benim chat'in hepsi aslında fitness'a gidiyor. Body neyci lan? Body bodybuildingçi.
Bodybuilding. He.
Tabii.
<laughs>
Ama beni de o yüzden izliyorlar. Ben dünya birincisiyim normalde, biliyor musun? Hani
İnsan çapı adam doktorun adını buldu. Lafımı böldüm kanka. He.
hı.
Öyle.
O adam mıydı dedin?
He, Diyarbakır'da o adam doktorun ismini bile yemin biliyorlar ya.
Oğlum chatte neler neler var biliyor musun sen? Oğlum.
Eyvallah. İnsan Çaş'a yazdı ya lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Benim ee, plaka başka arkadaşımın üzerine aldım. Tamam mı?
Hı.
Yani arabayı ya da her neyse, tamam mı? Yani e, yani ya şöyle bir şey. Aslında kendi üzerime ama şey şöyle cep numarası veriyorsun ya.
Evet.
Farklı numara veriyorum ben.
Tamam ee.
Adamlar ben arabayı satıyorum diye koydum ya ilana. Arkadaşın telefonunu elli beş altmış kişi aramış.
Ne diyorsun ya?
Adamlar plakadan arkadaşın numarasını bulmuş.
Bulmuş. Bulmuş.
Düşün. Yarısı yazıyor askeri personelim şöyleyim böyleyim. Ya kanka canını yediğim. Tamam böylesin de devlet devletle çalışıyor olabilirsin ama bunu niye böyle bir şey için kullanıyorsun değil mi? Kötü bir şey değil mi?
Harbiden kötü bir şey.
Yani biz şey dedik, o kadar rahatsız ediyorlarmış ki artık arkadaşı. Ya kanka dedi artık dedi, şikayet edeceğim dedi yani. Haklı edilir.
Edilir kanka.
O onun özel bir şeyi ve o plakadan gidip numara dağıtılması kötü bir şey.
Özel kanka.
Ben dedim ki kanka eğer böyle bir şey söylerse zaten numaraları yazıyor. Anladın mı? Verdiği zaman boku yer. Ben dedim kanka yapma.
Hı.
Şey yapma dedim. Söyle güzel dedim. Ne oldu bilmiyorum. Düşün yani oradan bile adamlar ulaşabiliyor birilerine. O yüzden
Oğlum hepsi ajan yemin ediyorum ya. Bunların hepsi ajan.
düşünsene şimdi o doktora mesaj atıyormuş. Ya, kaptan diye birisi var ha falan, beni onunla tanıştırsan sana şey olmuş. Gelmiş gözükmüş muayeneye falan.
Ama kaç kişi bana yazıyor biliyor musun? Mezarcıyla beni tanıştırdı diye. Arkadaşlar gerçekten yazıyorsunuz bak, ben çok isterim. Ama şu adamın kaç tane takipçisi var?
Kaç tane?
Ben seni ben seni tanıştırmak istesem diğer diğeri diyecek ki ben onu tanıştırdım, beni tanıştır. Öbürü diyecek ki beni de tanıştır.
Doğru.
Diğer herkese haksızlık olmayacak mı bu sefer?
Ya ben onun sözünü kimseye veremem.
Haksız. Haksızlık kanka. Şöyle bir şey, oyunun sonunda da oluyor mesela. Bazen diyor ki oyunun sonunda bizi eklesene ya falan filan diyor. Onu eklersen bir sonraki oyunda denk geleni de eklemek zorundayım.
Hı hı.
Yani eşitlik adına. O yüzden problem yaşarız ve problem yaşamak istemiyor hiç kimse.
iki milyon olduğunu biliyorum arkadaşlar. Hani ben lafın gelişi öyle konuşuyorum.
Bizim de hiç videomuz var mı diye düşünüyorum ya.
Eski videolarda var.
Böyle birebir video. Vlog gibi.
Geçen Antalya'ya geldiğimde de bir ara yayına girdik ya. Oyun oynadık ettik.
Hmm.
Sanok oynadık bayağı paso.
Ha tamam, şeydeyken, diğer ofisteyken.
Ofisteyken. Ha. Biraz okuyayım ya.
Kaptan Diyarbakırlı. Nasıl okuyamıyorum?
Ya baba tarafım Mersin.
Bak.
Bana sorarsanız baban nereliyse sen de oralısın. Haksız mıyım? Dinle mi sen beni? Bana sorarsan baba tarafı nereliyse sen oralısın.
Dinledim kanka. Baban nerelisi ise öyledir de yani şimdi.
Baba tarafım Mersin arkadaşlar. Anne tarafım Diyarbakır.
Bir Diyarbakırca konuşsana. Diyarbakır, Diyarbakır şivesi, Diyarbakırlı var burada yazıyor.
Diyarbakırlı kardeşlerime selamünaleyküm.
Aranızda kaç yaş var? altı mı?
otuz mu? Kaç?
Ben otuzu geçtim.
Kaç?
doksanlıyım. Sen doksan beşlisin.
doksan dört.
doksan dört müsün?
doksan dörtlüyüm ben.
dört yaş varmış o zaman.
Hı. O ne kadar çok Diyarbakırlı varmış.
Hmm.
Harbi söylüyorum, hepinize selamünaleyküm. Çok içten söylememiş gibi hissettim. Bir daha söylüyorum. Hepinizi içtenlikle selamlıyorum. Arkadaşlar.
Bak ben chat'teki herkes Diyarbakırlı zaten.
Çok varmış harbiden ha.
Evet. Diyarbakırlılar bir Diyarbakırlıyım yazsın.
Aynen bir bakalım. <laughs> Ezberçi mi?
Şey yapmıştık kanka böyle, tamam mı? Murat aşağıya gidiyor. Aşağıya gidiyor. üç tane kavanoz gibi bir şeye kaseye bir şeyler
Kase.
E tamam ben izledim o videoyu.
koyuyor. Çok güzeldi. Aynısını yaptığımızı düşünsene, köpek mamasını yiyorsun falan.
İzledim ha, çok sevdim. Ben senin kuzenin olan videoya güldüm, öldüm, altıma sıçtım, yemin ederim altıma sıçtım.
Şeye mi? O gelecek birazdan. bir iki saate gelir.
Onları ben hazırlamıştım.
Kasedekiler mi?
Hmm.
Güzeldi. Biraz daha acı bir şeyler yapabilirdiniz. Bence çok hafifti onlar.
Adamlar o, o- ona bile çok şey yaptılar ki zaten.
Bence çok hafifti onlar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bence çok hafif.
Ama kanka buradayken çok zor.
Ya acaba bana çıkar mı çıkmaz mı?
Anladın mı? Aynen.
Bilmiyorsun ya şimdi.
Bilmiyorsun ya da tadını da bilmiyorsun. Hiç zeytinyağı içmemişsin mesela.
Aynen.
Ya da yumurta yememişsin.
Aynen. O da çok pis harbi, zeytinyağı da ekşimiyor ya.
Vallahi bilemiyorum.
Hem bana köpek maması koy diyorlar hem de diğer getirdiklerime laf söylüyorlar.
<laughs> Köpek maması oğlum.
Hayır, ben onu koymadım bile.
<laughs>
Hem diğer getirdiklerime laf söylüyorlar, üstüne bir de köpek maması istiyorlar. <laughs>
Abi bunlar zaten köpek maması yiyesi varmış.
K P S S'ye çalışıyordum arkadaşlar ben K P S S'ye. O yüzden oyunu bıraktım.
Ne oldu?
Bir girdim sınava. K P S S iki yılda bir yapılan sınav biliyorsunuz zaten.
Ben bilmiyordum. Yeni öğrendim.
Cidden mi? İşte. E iki yılda bir yapılan sınav olduğu için hani girmesem, çalışmasam o benim içimde bir ukde olarak kalacaktı.
Ben K P S S'den yetmiş
Sonra girme de olacaktı. En azından girseydim olacaktı.
aile baskısından dolayı mı yoksa?
Aile baskısı da vardı. Aile baskısı olmasa bile kanka gir ki o sınavın puanı çünkü iki yıl boyunca geçerli. iki yıl boyunca gelmiyor o sınav. Sen ne yapacaksın girmesen?
Hı. İki yıl boyunca bekleyebiliyorsun değil mi? Atanmayı gibi. Öyle bir şey mi var?
Yılda geçerlilik hakkı var.
İki yılda geçerlilik hakkı var aldığın puanın.
Yani evet, aldığım
Hı.
Diğer sınava kadar.
puanı.
Anladım.
Girmesen iki yıl boyunca o sınava girmemişsin yani düşün. Bir yere tercih veremezsin, hiçbir yere atanamazsın.
Ben hiç anlamıyorum öyle şeylerden. Bana okulda hep derler senden bir bok olmaz derlerdi. Ben de çok büyük adam olacağım diyordum. Oldum herhalde. Final dershanesine ben yazıldım.
Pardon, pardon. Ben sen, evet.
Bir şey diyeyim mi? Beni annem dershaneye yazdırdı. Yok, yokluk da tamam mı? Ad- kadın beni dershaneye yazdırmış. Ben dershaneye gidiyorum. Dershaneye iki ayda sadece bir kere gitmişim. Onunla da içeriye girmişim, geri çıkmışım kapıdan.
Allah Allah.
<laughs> Yemin ediyorum kameralardan, yemin ediyorum bak sana.
Atıyorsun abi atıyorsun.
Bir kere yani.
Biz okula giderdik.
Ben hep kafeye kaçar oyun oynardım.
Ay, internet kafe mi?
Hmm.
Aynen. Ortaokulda aynı dediği gibi bizim okulun hemen köşesinde bir tane internet kafe vardı. Karizma internet kafe bak. Mehmet abi bakıyordu oraya.
Hep zaten okul köşelerinde olur değil mi?
Hep okul köşe.
Hep o standarttır.
Biliyorlar abi, adamlar işlerini biliyor zaten.
Standarttır.
Ortaokulda işte çıkardık gideriz diye işte cepten para falan yürütürdük. Gidip kafenin kapısında beklerdik açılsın diye ilk zamanlar. Sonra adamla tanıştıktan sonra adamın evine gidip kapısı anahtarı alıyorduk, geliyorduk, dükkanı açıyorduk, giriyorduk.
Bizde de şöyle oluyordu. Ee, bizim buradakinde de şey oluyordu. Tanıyordu zaten bizi. Ee, anahtar bizde var, giriyorduk. Açıyorduk, oyunu oynuyorduk. Adam geliyordu. Bunlar kaç saat oldu? Şu kadar şu kadar deyip geçiyorduk.
<laughs> Metin iki falan oynuyorduk ya.
Biz, biz Silk Road'çıydık.
Allah Allah.
Metin iki ben de çok oynadım.
Sonra Silk Road mı oynardım?
Hiç oynamadım ben Silk.
O abi. Babası o oyunların da işte. Bir tık oyuna gireyim ben artık. İzleyicimiz artsın.
Olur.
İzleyici artış yapmıyor.
İnsanlar gameplay.
Gameplay özlediler. Aynen.
Bak şunu at benim için.
Yavhak. Yavhak. Kaptan demiş. Yavhak ne demek?
Yanlış mı yazmış?
Yavşak mı yazacakmış?
Bence öyle yaz.
H harfinin yanında Ş harfi yok. Yavşak.
Doğru diyorsun. Tamam pardon.
Ama yavşak kötü bir şey değil ki. Yavşak kaptan demiş.
Tabii kanka her zaman söyle o zaman bana.
Yok, onun yanında başka başka takımın tagı var, onu banlarım kardeşim.
O zaman bana her zaman söyle.
Bak yedi gün atarım senin için. Çünkü zaten onun demek istediği belli bir itlik var onunla. Bak banladım direkt.
Aykut Çakır bakar mısın demiş. Buyur kardeşim. Tabii bak.
Mal. Ha bir daha oku. Oku bakalım. Hadi bir daha o Aykut Çakır bul da oku.
Dur lan dur.
Bekle hadi bakalım.
Tamam bekliyorum bak, yorumunu bekliyorum, bekle.
Hadi bakalım.
Gözler de yedi numara nasıl yaklaşıyorum? Okuyamayayım diye nasıl hızlı hızlı yazıyorlar.
Biliyorum normal standart gidiyor yine.
Aha uçtu bak, gördün mü? Aykut Erpaşan.
<laughs> Okuyamadı, hiçbir yerde yok.
Yazmadı ki tekrar.
Yani yani bu yayıncılığın altın kuralıdır. Sana soru soran birisinin direkt soru sorması lazım. Hani
Aha. Reis mezarcıya ulaşma. Kaldırsana şunu. Ya geçti kanka.
ben oğlum neyini kaldı?
Ama bu kadar yazmış.
E tamam da kanka ne geçti? Ben ha düşün.
Bu kadar yazmış. Şu hızda ben nasıl okuyayım o kadarı?
Tamam da kanka şimdi yani tamam yani
Gördüm ama yazdığını.
Gördüm.
O kadar dikkatli baktım ama okuyamadım bak.
Yakaladım. Yakaladım. Bu kadar okuyamam kanka.
Ha demek istedi, demek istediğimi anladın mı?
Anladım.
Anladın mı? Yani böyle şey, mesela birisi bir şey soracak zaman Can sana bir şey soracağım değil de direkt ya kardeşim örnek telefon almayı düşünüyorum, ne alabilirim?
Aynen doğru söyle bak.
Gibi.
Aynen yani bir bakar mısınız ya da abi bir şey soracağım gibi şeyler yazmayın.
Ha. Değil.
Takip edilmiyor gerçekten burada.
Ya da şey yaz mesela, mesela örnek veriyorum. Ee, abi beş bin T L'lik bütçem var, ne alabilirim? Telefon. Bu kadar.
Aynen direkt sorun sorunuzu.
Abi bilgisayar mı almam gerekiyor, telefon mu? Abi e, F P P mi kasmam gerekiyor, T P P mi? Bunlar. Yani pratik cevaplar isteyin. Delay var mı? Yok mesela. Bu kadar basit, gördün mü? Bu.
Okunmuyor arkadaşlar, gerçekten okunmuyor. Dört parmak oynuyorum arkadaşlar ben. Dört parmak artı gyro. Full gyro. T D M'de çok takıldım o zaman.
Hı? Değil mi?
Yakın fight'ım çok fazla ilerledi. Uzak fight'larda biraz eksik kaldım.
Ben iPhone on iki Pro kaybediyorum. İki, iki tane kaybettim.
Aa, bu arada videoları takip ediyorum.
Senin bütçen düşük olduğu için seninle iddiaya girmiyorum.
Hatta ben
Vicdan azabı çekerim. Kazanırsan da sevinmem. O yüzden bulaşmayalım.
Hatta ben havalandayken sizin şu şey, Ali'nin iPhone kazandığı videoyu izliyordum.
Bok herif.
Gelmeden önce.
İt herif. Boşa gittim.
Gelmeden önce. Nasıl sıçradı şurada arkada uçtu. Nasıl havalara uçtu.
Nasıl üstüne atladı ana.
Üstüme atladı. Kalkıp bir şey yapacaktım da kayıttayız diye bir şey yapmadım.
Oo.
Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah hoş bulduk kanka. Ne yapıyorsun?
Ne yaptın?
Esir almışlar birileri seni.
Sorma.
Çek sandalye. Arkaya geç.
Gel.